Çin imparatorlarının beş yüz yıl boyunca yaşadığı bin dört yüzlerde inşa edilen Yasakşehir, yetmiş iki hektarlık alanı ve elli iki metreye varan hendekleriyle muazzam bir yapıydı. Söylentiye göre sarayın dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz odası bulunuyordu. Hougong denilen hareminde ise binlerce cariye yaşardı. Cariyeler özel bir seçimle saraya alınır, İmparatorun bunlarla birliktelikleri hadım harem ağalarınca kayıt altına alınır ve hamilelik takvimleri kontrol edilirdi. Bu muazzam büyüklük nedeniyle hadımlar Çin yönetiminde daima söz sahibi oldular. bin sekiz yüzlerde harem küçülmeye başladı. Son imparator Puyi'nin ise sadece iki eşi ve üç cariyesi vardı. Yasakşehir Çin'de imparatorluğun sona ermesinden sonra müzeye çevrildi. Cariyeler ve hadımların gömüldüğü Babaoşan mezarlığı ise Mao devriminden sonra devrim mezarlığına dönüştü.